Kuşlar güneşlenmeye çıkmış. Gökhan Eymen.
Anne, anne.
Bir dakika bana bir bak Gökhan Eymen. Sen ne yapıyorsun? Buhar, buhar makinesi. Gökhan Eymen hasta oldu. Aa, her yer ıslanmış senin. Neden ıslandı üstün?
Balondan su kaçtı.
Anneciğim zaten hastasın. Bal bak. Babası böyle balon şişirdi. İçine su kattı. Gökhan Eymen bir bana bakar mısın?
Tamam tamam açacağız.
Buhar makinesi bizim böyle çocuklar. Biz böyle Gökhan Eymen çok seviyor buhar makinesini bu şekilde yapmaktan. Biraz hasta olduğu için. Gökhan Eymen balon deneyi yapmak istedi.
Bir.
Acaba bu balon patlayacak mı aşağı yatınca?
Bir.
Bir bakalım. Biz önce attık, patladı.
İki.
Bakalım bu da patlayacak mı?
Üç.
Ya! <gasps> Eymen! Ne yapıyorsun?
Aa.
Bir tane daha mı? Bence yeterli. Gökhan Eymen bu ayağındaki ayakkabıları kim aldı ya? Sen kendin mi seçtin bunları?
Anne, anne.
Bir bana bak bakayım bir. Bir bana bir el salla. El salla bana. Bir dakika bekle. Efendim. Bir bakayım buhar makinesinden duman çıkıyor mu? Bir göstereyim arkadaşlarına. İyi tamam. Çok seviyor Gökhan Eymen. Burada Gökhan Eymen'in kuşları güneşlenmeye çıktı. Güneşten görünmüyor ama tam olarak iki taneler bunlar. Gagası çok uzamış. Bir tanesinin gaga taşı koymamışlar aldığımız yerden. O yüzden gagası çok uzamış. Onlara gaga taşı koyacağız. Gagalarını törpülesinler diye. Ne kadar uzamış öyle. Görebiliyor musunuz? Aa, çok uzamış gagaları. Bakar mısınız? Aa, ne kadar uzamış o gagası onun o kadar. Aa. Bu, bunun gagası böyle. E bununki normal. Onunki bile uzamış. Aa, İçine gaga taşı koymadıkları için tırnaklarımız uzuyor ya, onların da gagaları uzuyor. Tırnak gibi demek ki aynı. Ne kadar uzamış. Önceki yerinden bile aşağısından gelmiş gibi olmuş. Çok ilginç. İlk defa gördüm böyle. Yakınlaştırdım siz de görün diye. Geri çektim. Heh. Aa, ilk defa gördüm. Aa, çok uzamış sizin gagalarınız. Yemek, bu gagaları böyle uzadığı için yemeğe zor mu yiyorlardır?
Ee, kesiliyor.
Aa, kesiliyor mu bunlar?
Kesiliyor.
Hmm, bu tırnak makasıyla mı?
Evet.
Tırnak makasıyla kesiliyormuş.
Eymen gel.
Gökhan Eymen'le babası bir tane daha balon getirdi. O çok büyük ama.
Dur vurma lan. Hayır. Hadi.
Arabalara bir şey olur mu? Bak ay çok kocaman.
Bir.
Bir dakika bekle. Ay.
Bir. İki. Üç.
Oo. Bence bu kadar yeterli çünkü çok.
Bitti zaten.
Hadi bir bay bay edin babanla.
Hadi bay bay diyelim. Bay bay.